Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır yapmadığım bir içeriği yapacağım. En son Ramazan'dan önce yapmıştım. Dün akşam yorumlarınıza bakıyordum. Böyle yazdığınız yorumlara YouTube Stüdyo'dan bakıyordum. Mukbang videolarımın altında da olsun, diğer çektiğim videoların altına da olsun. Hep yorum yazmışsınız. Mukbang çek abi. Lütfen mukbang gelsin falan gibi yorumlar gördüm. İnanmayanlar varsa bakabilir yorumlarıma falan. Mukbang istemiştiniz benden. Ben de düşündüm. Bayağıdır düşünüyordum. Ne mukbang çeksem, ne mukbang çeksem. Sonra annem bir şey yapmıştı bugün. Misafirler gelmişti bugün de. Dışarıda semaver çayı falan yaptık. O semaver çayın yanında da annem bugün sigara böreği yaptı. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle sigara böreği yaptı patatesli. Şöyle bir adet de paşa çayım var. Açık çaylara benim bildiğim paşa çayı derler. O yüzden ben de paşa çayı diyorum. Şimdi diyebilirsiniz bu çay niye bu kadar açık? Şöyle söyleyeyim, ben demli çay hayatta içmem, sevmem. Bugün dedim ki sizlere sigara böreği, patatesli sigara böreği mukbang yapalım. Başlığı da tam bulamadım. Video montajlarken başlığı düşüneceğim. Ona göre güzel bir başlık koyacağım. Bugün hem sohbet edeceğiz hem de bir patatesli börek yiyeceğim. Normalde misafirler geldiğinde yemiştim bayağı bir. Şu anda tokum. Şunlardan da 2-3 tane aldım yanıma. Gerçi 2-3 tane yok burada. Anneme dedim 2-3 tane koy ama o biraz fazla abarttı. Bu arada çok güzel olmuş arkadaşlar. Patatesli börek. Benden sırf mukbang videosu istediğiniz için mukbang çekiyorum. Umarım canınız çekmiyordur. Canını çekenler varsa lütfen hakkınızı helal edin. Bugün öyle bir hem YouTube Türkiye hakkında konuşalım biraz isterseniz. Şöyle söyleyeyim. Bir senedir YouTube'dayım. Bir senedir şu yeni kanalda bir senedir içerik üretiyorum. 120 küsür tane videom var. Toplam görüntülenme sayım 95.000 miydi, 100.000 miydi, öyle bir şeydi. Toplamı. Dakika olarak da bu arada sizlere bunun bilgisini vereyim. 76.000 dakika kaldı son 365 günde baktığımda. Sadece 76.000 dakika kaldı. Onu da tamamladığım zaman kanalımı incelemeye alacaklar. Sonra uygun görülürse, eğer ki inşallah uygun görülür, dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Emeklerimiz boşa gitmesin. Para kazanmam aktif olacak. Bir de şunu anlamıyorum ben ya YouTube Türkiye'de. Bir de insanları anlamıyorum. Bir video çekiyorsun, izlenmiyor. Bir emek verip video çektiğin halde izlenmiyor. Ama elin biri gidiyor bilgisayar başına videolar izliyor. Öyle kendine videoya çekiyor. Bir bakıyorsun harbiden milyonları izleniyor. Mal mal videoları milyonlar izleniyor. Kendini öyle geliştiren o kadar çok insan var ki YouTube'da. Ben bir yıldır hala binlerin üzerine çıkamadım. Yani abone sayısı olarak.
Daha yeni 5000 olacağız arkadaşlar. Bir yıldır daha yeni 5000 oluyoruz. Yani YouTube Türkiye'de biraz tepkiliyim. Çünkü yani o kadar içerik üretiyoruz YouTube'a. Ama hiç umurunda değil bu YouTube'un. Emek veriyorum. Bir engelli olarak bir şeyler başarabildiğimi gösteriyorum. Ama hiç kimsenin umurunda değil. Başlıklar olsun, etiketler olsun. Elimden geldikçe onları da çok profesyonel şekilde yapmaya çalışıyorum. Sırf dikkat çeksin diye profil resmimi bile değiştirdim. YouTube'daki resmimi bile değiştirdim. Sırf dikkat çeksin diye. Bu arada arkadaşlar aranızda banner resmi yapmayı bilen var mı? Yani şu uzun arka plan resmi oluyor ya, onu yapmayı bilen varsa Instagram'dan bana ulaşsın lütfen. Instagram adresim açıklamada bir linki var. Lütfen bana ulaşın. Bir banner yaptırmak istiyorum. Ama profesyoneller yazsın lütfen. Çünkü klasik bir şey yaptırmak istemiyorum. Çünkü artık abonem artıyor. Kanala giren kişi güzel bir kanala geldiğini görsün. Bu arada saat gecenin 11'i. Gece 11 şu an. Ve sizlere içerik üretiyorum. Çünkü izlemenizi istiyorum arkadaşlar. İnşallah da bu içerik hoşunuza gider. Sonuna kadar izlersiniz. Dediğim gibi para kazanmam aktif olsun. Sizlere içerik üretmeye devam edeceğim. Daha iyi içerikler üretmeye devam edeceğim. Çünkü şu anda para kazanamıyorum ve istediğim içerikleri yapamıyorum. Gönül ister ki sizlere, o isteyen herkese bol bol mukbang çekeyim. Ama yapamıyorum. Niye? Çünkü yemeğe sürekli para vermek zorundayım ve ben para basmıyorum maalesef. Güzel şeyler alıp mukbang çekeyim diyorum ama maalesef yapamıyorum. Sürekli de para harcayamam. Ama YouTube'dan para kazanmış olsam fazla para yaparım. O zaman gezi vlogları bile yaparım yani. Bu arada Kocaeli Darıca'da olanlar lütfen yorumlarda kendini belli etsin. 15-20 binde Gebze'de ya da Darıca'da bir buluşma yapmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. 15-20 bin abone olayım. YouTube'dan da para kazanmam aktif olsun. İnşallah olur. Bir yer kapatıp güzel bir yerde bir buluşma yapmayı düşünüyorum. İstediğiniz bir video var mı arkadaşlar benden? Bu çay bitene kadar devam ettireceğim videoyu. Böreği çok yemeyeceğim. Amacım sizlere mukbang üretmekti. Mukbang videosu çekmekti. Böreği de kuru kuru sevmediğim için çay bitene kadar videomuz devam ediyor. Mukbang videosu isteyen arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Benden bir konu isteyin. O konuyu konuşayım mukbang çekerken. Çünkü YouTube Türkiye'de mukbang çekenlerin hepsini izliyorum neredeyse çoğunu. Mesela bu videoyu çekmeden önce de, şu an bu videoyu çekmeden önce YouTube'da baktım börek mukbang çekenlere ya da normal mukbang videosu çekenlere baktım. Ne sohbet etmişler. Ben de onlara göre bir video üretmeyi düşündüm. Konudan konuya geçiyorum biliyorum.
Ama mukbang videosu istediğiniz için mukbang videoları da böyle olduğu için kusura bakmayın. Bu arada bunun içi açılmış bayağı bir. Niye böyle bir yarılmış içi anlamadım. Her bir izleyiciden şunu rica ediyorum. Herkes ikişer tane verilen video yorum atarsa bu videoma sevinirim. Ama yorumlarınızı lütfen şu şekilde yapmayın. Sadece bir emoji atıp geçmeyin. Mesela bazı videolarımda gördüm yorumlarda. Şu emojiyi atmış insan geçmiş. Ya da gülücük atmış geçmiş. Bunu yapmayın arkadaşlar. Yeri geliyor yorumlarda sohbet bile ediyoruz sizinle. Ama lütfen videolara uygun yorum atarsanız sevinirim. Sonra aranızdan bazıları, bazı kanalımızı çekemeyenler sizi bot sanıyor. O 6 saatlik canlı yayınıma telif yedirenler var ya, sadece bir kanaldan gelip bu kanalı protesto etmeye çalışanlar. Ve geçenlerde de, hatta dün, geçenlerde diyorum kusura bakmayın. Daha dün bir takipçim bana lagaluga yapıyor. Kamera karşısında oynuyormuşum güya. Kamera karşısında oynadığımı düşünenler varsa arkadaşlar bana yazın lütfen. Bununla alakalı da bir video çekeceğim. Kamera karşısında oynuyor muyum, oynamıyor muyum? Hepinize bunu ispatlayacağım. Sırf o kişiye tepki olsun diye tepki çekeceğim. İnat olsun diye. İnsanlar anlamıyorum. Bir yıldır ben burada emek vermeye çalışıyorum. Züğürtün biri geliyor, kanalımı kötülemeye çalışıyor. Halbuki kanalımda hiç kimsenin adını kullanmazken şu ana kadar. Adlarını kullanmıyorum videolarımda. Ama insanlar harbiden anlamıyor. Benimle dertlerine, zorları ne bunu anlamadım. Bu arada gönül isterdi ki yanımda kalabalık olsun ama gecenin 11'i ve kalabalık yok maalesef. Bunu da yemeyeceğim. Şu son çayımı içeyim. Bir şeyden bahsedeyim. Kapatıyorum. Çayımız bitti. Böreğimizde 4 dilim kaldı. Son kez bir şey diyorum arkadaşlar. Bu arada yorumu atmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı herkese paylaşın. Elimizden geldikçe büyüyelim. Sizlerden ricam lütfen sevmiyorsanız saygı duyun. Sevmek zorunda değilsiniz. Sevmiyorsanız saygı duyun. Abonelikten çıkın arkadaşım.
Yani sevmiyorsanız bunu yapın. Misal ben sevmediğim bir kanal var. O kişi de o kanaldan geldiğinizde belli ettiniz. Ben bunu istesem savcılığa da verebilirim. Halen daha elimde ispatlarınız var. Ama vermedim. Niye? Çünkü saygı duyuyorum. Çünkü onlar da içerik üretiyor. Ama hep aynı içerikleri üretiyorlar maalesef. Ben farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Lütfen saygı duyun. 5000 abone olmamıza çok az kaldı. Kanalıma el atarsanız sevinirim. Bazılarınız dilenci olarak görüyor bu sözlerimizi ama sıkıntı yok. Umurumda değil. Bugünkü videom bu kadardı. Güzel bir mukbang videosu oldu. Güzel bir sohbet oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izleyenler varsa lütfen yorumlara yazar mısınız? İzledik buraya kadar falan filan gibi. İzledim yazıp geçmeyin. Güzel bir şeyler yazın. Sizleri seviyorum. Bugünkü videom bu kadardı. Challenge videoları çekmemi istiyorsunuz. Nasıl bir video olsun siz yorumlarda yazın. Ben okuyacağım hepsini. Yorumlarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Şöyle yapamıyorum maalesef çünkü elim yağlı. Görüşürüz. Bay bay.